Ha sen shortlarda paylaşıyorsun müzik ama.
Shortlarda işte paylaştıklarımın e, geliri yarı yarıya bazısı ya da tamamen bazısının geliri ona gidiyor.
Tamamen nasıl gidiyor ya?
Ya gidiyor işte müzik sahibinin. Babanı dinle arada. Babanın el işaretlerini şey yap.
Bakıyorum ben, ben zaten ayarlıyorum kendimi. Evet, nerede yavaşlayacağımı, nerede şey yapacağımı iyi biliyorum ben.
Ayarlıyorsun kendini. Yakışıklı oğlum benim. Evet, kendisini yakışıklı olarak görmeyen benim oğlum.
Ha öyle mi diyorsun?
Evet, önüne bak. Ayı çıkabilir.
Önüme bakıyorum. Ayı ne ayı çıkacak burada ayı.
Burada burası orman biliyorsun. Ayı çıkabilir.
Burada ayı değil, ceylan filan belki çıkar.
İki ayaklı ayılar olabilir ama ayı çıkabilir.
Geyik çıkar da. Ha, burada, burada çıkabilir.
Evet. Geyik de çıkabilir. Ha, ben kırk yaptığımda, elli yaptığımda babanın elleri hemen havaya kalkıyor.
Öyle. Öyle anne, sen şimdi hiç şey yapma biz.
Direksiyonda direksiyon. Senin direksiyon hakimiyetin yok.
Anladın mı?
Direksiyonda direksiyon.
Yok, doğru diyor.
Ah, aha babası.
Ama hayır, doğru diyor, sen kaç yıldır kullanmıyorsun? Ben iki yıldır kullanıyorum.